G T A beşim açılmıyor. Açılsa da hani açılıyor da soygun soygun sırasında hani güvenliği kafasına vurma şeyi var ya, yani ana ara sahne. Ora olmuyor bende. Onun için oyun ilerlemiyor gördüğünüz üzere. Çizik de yok yani, ben yani. Göremiyorum şuradan baksam. Var mı çizik? Ben hiç görmedim. Dur şöyle. Hayır. Var da bütün oyunlarım, bir tane dövüş oyunum var, onda da var yani ama açılıyor. Bu niye açılmıyor? Geri koyuyorum ben bakalım. PlayStation üç Slim benim arkadaşlar. PlayStation üç değil. O yuvarlak olur. Benim Slim arkadaşlar. Şöyle kolum. Bak. Şöyle G T A beşe bir bakalım ya. Yani yorumlardan bir yardımlarınızı istiyorum ben arkadaşlar sizden. Şöyle başlat. Yanlışlıkla açtım ya. Arkadaşlar ben açıp kapatıp geliyorum şunu yani. Evet. Şimdi başka bir hesaptan gireceğim. Ya, açılsın geliyorum. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar buralar hiç sorunsuz açılıyor. Ben size sorunlu yerini göstereceğim. Başka bir hesaptan den-, deneyeceğim. Hiç öyle denemedim çünkü. Burada dillerimiz var. Ben İngiliz daha iyi bildiğim için, yani hepsinden daha iyi bildiğim için İngiliz seçiyorum. Arkadaşlar yani bir, bir daha olmazsa yardımlarınızı bekliyorum yani. Bildiğiniz bir şey varsa yorumlara belirtin. Çünkü yoksa bu C D O, C D'si olduğu için PlayStation Store'dan alabilirim seksen beş T L'ye, ucuz bence. Yardımlarınızı beklerim. Bilirseniz yardım edin yani. Boşu boşuna para vermeyin. Alıyorsa. Buralar sorunsuz açılıyor arkadaşlar. Buralar sorunsuz açılıyor. Evet arkadaşlar. İnşallah.
Hey, everybody pays attention. No one gets hurt. Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah! Come on!
Bakın gidiyorum, olmayacak.
Shut the fuck up! Come on! In the back!
Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Olmuyor. Güvenliğe sıkıyorum. Güvenliğe sıkıyorum.
Hiçbir şey olmuyor yani. Geleceğimizdeki karımız, karımızı, karımıza da sıkarım. Sevgilimize de sıkalım arkadaşlar. Karımıza da. Şimdi şöyle tamam. Tamam, kafadan sıkacağız şimdi arkadaşlar. Burnundan. Yardım edin.